Merhaba Dönek Güvercin TV izleyicileri. Esnaf ziyaretlerine devam ediyoruz. Dönek güvercine gönül veren Çağrı arkadaşımız, Çağrı Özmen arkadaşımızın dükkanındayız. King Oto Yıkama. Buca'dayız şu an. Çamlıkule Mahallesi'ndeyiz. Onu ziyaret edeceğiz. Şöyle dükkanı dışarıdan bir çekeyim istedim. Çağrı arkadaşımızın <laughs> arabası da orada. Bakalım bir ziyarette bulunalım. Dönek güvercinle ilgili söyleşimizi, sohbetimizi de yaparız. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldin.
Çağrı merhaba. Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol hocam. Siz nasılsınız?
Selamünaleyküm diyelim. Kolay gelsin. Nasılsın Çağrı, iyi misin?
Sağ ol hocam, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Şöyle esnaf ziyaretlerine devam ediyoruz. Camiaya faydamız olsun. Arkadaşlarımıza, dostlarımıza. Hem dönek muhabbeti yapalım. Hem de size faydamız olsun istedik. Yani reklamınızı yapmış olalım. Çünkü niye birbirimize faydamız olmasın ki? Değil mi? Yani kuşçular, dönekçilerin dönekçilere faydası olması lazım.
Doğru hocam. Tabii tabii tabii.
Değil mi? Bir camiayız, kenetlenmeliyiz her konuda.
Genel anlamda öyle.
Birbirimize yardımcı olmalıyız. Sadece kuş konusunda değil diye düşünüyorum ben. Her anlamda birbirimize destek çıkmalıyız diye düşünüyorum.
Doğrudur hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun hocam, sağ olun. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bir kendini tanıt.
Sizi gördük daha iyi olduk.
Seni tanıyanlar çok ama tanımayanlar da tanısın isterim.
Hocam ben şöyle söyleyeyim. 30 yaşındayım. İzmir doğumluyum. Araba sektöründe. Güvercinlere ayrı bir hobim var. Aslen Erzincanlıyım ama İzmir doğumluyum. Böyle faaliyet gösteriyoruz yani hocam.
Kaç yıldır dönek güvercin bakıyorsun?
Dönek güvercini benim abimden gelen bir şey. Abim bakıyordu daha önceden. Ben kendim aktif olarak 6-7 yıldır bakıyorum ama abim 10-15 yıldır dönekçi yani.
Abinden mi bulaştı bu sevda?
Tabii abimden gördüm, büyüklerimden gördüm yani açıkçası. Abim de sağ olsun ön ayak oldu. Bize o kuşu sevdirtti. Şu anda da onun beslediği kuşlara bakıyoruz yani hocam.
Peki en baştan beri şöyle düşünecek olursak, abin de hariç diğer yerlerde güzel kuşlar da seyrettin mi?
Tabii tabii tabii. Hocam ben çok meraklıyım mesela. Ben okul okumadım ama bu dönek işini araştırdım. Kulaktan duyduğumla değil, hani hep gördüğüme inandım. Gördüğüme inandığım için de kimin ne söylediği beni çok fazla ilgilendirmiyor. Ben kendim gördüğüme inanıyorum zaten.
Evet. Şöyle bir durum var. Sen bir mesaj verdin aslında. Herkesin de hocası başta gözleri olmalı dedin.
Tabii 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 hocam. Ya bakkal yoğurdum ekşi demez. Yani herkes Yoğurdunu övecek yani.
Peki şöyle söyleyeyim. Mesela dönek güvercinini biz ziyaretlere gidiyoruz ama o kuşun en güzel hareketlerini, en güzel dönüşlerini altındaki seyisi görüyor.
Evet. Hocam zaten şöyle söyleyeyim.
Yani
Genel anlamda bizim de gittiğimiz kümesler var. Yani bir kere de, iki seferde, üç seferde bir kuşu yorumlamak yanlış olur. Hani tamam yaşım genç olabilir ama dediğim gibi ben çok izlenimci bir yer. Hani adam böyle izliyorum. Şimdi gittik izledik. O gün kuş formunda olmayabilir. Ne bileyim hava kötü olabilir. Kanadı ağrıyor olabilir. Bacağı ağrıyor olabilir. Bunu biz bilemeyiz ki. Ama gideceksin 3-5 kere.
dili yok ki konuşsun.
3-5 kerede de tabii hocam 3-5 kerede de aynı bozukluğu yapıyorsa o farklı bir şey. Ama yani bir kere kuşun altına gitmekle kuşu yorumlamak bence çok doğru bir şey değil. Tabii bunu yapan arkadaşlar da var. Onlar da onun tercihi yani.
Şimdi şöyle bir şey var. Tamam biz hepimiz anlıyoruz bu işi. Yani anlıyoruz derken 3 aşağı 5 yukarı biraz bir şeyler anlıyoruz diyelim. Ama daha hiç anlamayan, yolun başında olan arkadaşlar var.
Tecrübeli.
Biraz böyle açıklayarak konuşursak, yani kuş bozuyor derken ne yapıyor da bozuyor? Yani hangi istenmeyen hareketleri yapıyor da kuş?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Kuşun her şeyden önce benim bakış açımla girişi, çıkışı, merkezi, işte örnek veriyorum göbeği, etrafı, bunlar önemli. Ama şimdi dediğimiz gibi bu fenomen bir sistem oldu. Herkes bindirme kuşu bakıyor. Bindirme kuşunda bunları bulmamız biraz nadir diye düşünüyorum ben. Çünkü bindirme kuşu yukarıdan Allah ne verdi sıkıyor, patlıyor, geliyor. Karşı kuşu biraz daha zıt onlara göre. Aslında eskiden benim araştırmalarıma göre eskiden herkes yatay kuşu bakarmış. Yatay kuşu bence zorlaştığı için herkes şimdi dikey kuşuna başladı.
Yani dik dik dönen kuşlar daha mı kolay?
Dik dönen kuşlar daha kolay demeyelim de dik dönen kuşlar daha mesafeli gider. Daha mesafeli gitmesinin amacı da şimdi şöyle söyleyeyim. Buradan bir taş atalım karşıya, ne kadar uzağa atabileceğiz?
Evet.
Ama bir de böyle tepeden sal, istediğin yerden sal. İstediğin yerden aşağı kadar gelir taş yani.
Peki sana hangisi daha büyük keyif veriyor?
Ben işte bu beslediğimden beri ben yatay kuşu besledim hocam. Ama çok iyi bindirme kuşları da izledim. İzlemedim değil.
Ama yatay kuşu sana daha mı büyük zevk veriyor?
Ben daha iyi seviyorum. Böyle örnek veriyorum. Öyle 15, 20 metre, 30 metre, 50 metre o dendiği kadar dönmesin. 5 metre dönsün. Gözümün önünde dönsün. Girsin çıksın. Merkezini yapsın, etrafını yapsın. Daha ne isteyeyim yani.
Evet, daha yakından gördüğüm için beni daha çok etkiliyor diyorsun.
Tabii tabii.
Ha, biraz açıklayarak konuşalım.
Benim bakış açım öyle.
Evet.
Benim bakış açım öyle. Dediğim gibi gözüm net görecek.
Evet.
Şimdi bazı ustalarımız var, uzaydan atıyorlar binde pırıltıyı mesela. Uzaydan atıyor, nasıl göreceksin yani?
Ama hepsine mesela saygı duyarım. Aman örnek veriyorum. Hocam siz bindirme besliyorsunuz. Neden bindirme besliyorsun? Ben sana gelmem veya sen bana gelme gibi bir şey yok abi. Ben herkesin görüşüne saygı duyarım. Kuş güzel olsun. Şimdiki sezonda bindirme de olsa güzel, yatay olsa da güzel. Çünkü çok usta kuşlar kalmadı artık.
Evet.
Hep çapraz, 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 çapraz.
Fakat şanslısın.
Evet.
Buca'da yaşıyorsun.
En büyük avantajımız o.
Gerçekten evet, Buca ciddi söylüyorum yani dönekçilikte gerçekten fabrika diyebiliriz değil mi Buca'ya? Yani Buca'da çok fazla ustamız var.
Eski ustaların %70'i diyebiliriz. Hepsi Buca'dan. İster istemez onlarla bir ahbaplık var. Aile dostluğu var. Onlarla olmasa oğullarıyla, torunlarıyla var. Yani Buca'da bir şekilde döneği bulursun ama dürüst olduğun anlamda bulursun yani.
Şimdi oralara geleceğiz. Neden Buca dedim? Şunu anlatmak için, şuraya gelmek için. Buca'da kendine örnek aldığın bir ustan var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Şimdi bu iş usta çırak ilişkisi şeklinde yürüyor.
Tabii. Tabii.
Öğrenme açısından.
Tabii tabii. Şu anda işte ben şöyle söyleyeyim. <clears throat> Benim en büyük ustam abim. Ben çoğu yere gittim. Ama böyle ya çoğu yerden hiçbir türlü bir bilgi edinmedim. Niye? Çünkü başımda bir tane öğretmen var. Abim var benim. En büyük şimdi. Mesela insanlar yanlış yönlendirebilir seni. Ama öz abin seni yanlış yönlendirmez. O bana anlattı. Ben de ondan öğrendiğim kadarıyla ben de üstüne bir şeyler koydum. E şimdi ben de gidiyorum mesela bir yere, bakıyorum bu kuş istenmeyen hareketler yapıyor. Anlıyor onu biliyorum yani.
Ne yapıyor istenmeyen hareket? Biraz açıklayıcı konuş.
Ya hocam şimdi şöyle söyleyeyim kuş.
Şimdi izleyenler tamam herkes anlıyor da %25 daha bu işe yeni başlayanlar da var.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim hocam. Tabii.
Onlar da öğrensinler.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ya bu kuş giriyor çok güzel. Kancalıyor, sıkıyor, patlıyor. Ama çıkarken ovalıyor. Ondan sonra nasıl söyleyeyim? Böyle sıkıyor, kafa dışarıda böyle dönüyor. Burgu dediğimiz tarzda.
Eksen kaydırıyor.
Veya kuş yuvarlıyor, genişliyor, bir daha yuvarlıyor, sonra çıkarken bocalıyor. Ya bu döneyi çok farklı farklı sistemleri var hocam bunların ya. Bu hani ya zaten ilk başta da o söylediğim etken o.
Ama biz ne diyoruz? Nasıl girdiyse öyle çıkacak.
Ya kuş girmeyi çıkmayı bilecek. Arada merkezini yapsın, etrafını yapsın. Daha ne isteyeceğiz ya? Ne kadar ki? Kuşun canı ne kadar yani? Ne yapabilecek yani başka?
Peki en son nerede seyrettin böyle bir kuş?
En son nerede seyrettim? Hemen söyleyeyim. Benim bu dikey olarak, dik kuş olarak Şerafettin abi'de bir tane fındık bir dişi izlemiştim. O zamanlar hastaydım. Bunu her tarafta söylerim. Cam mekanlı yer var. Öksürüyordum. Bir pırıltıyı attı. Ben öksürmeye başladım. Havaya kaldırdım. Kafamın hala dönüyor kuş. Bir daha öksürdüm, bir daha. Gittim dedim abi valla seni tebrik ederim. Dedi Çağrı bu dedi daha izlediğin hiçbir şey değil dedi bu kuşta. En kötü dönüşünü yaptı. Benim en uzun izlediğim kuş orada. Hani dikey olarak.
Yatay olarak nerede seyrettin?
Yatay olarak da Menemen'de. Mobilyacı Hüseyin abi de. Mobilyacı Hüseyin abi'de de çok iyi kuşlar var. Zaten bizim o iki kan kuşumuz Mobilyacı Hüseyin abiden aldığımız kuş. Mobilyacı Hüseyin abi onda da hep yataydan vardı. Onda bir çınar erkek vardı. Onu da hiç unutmuyorum kuş. Bu çok iyi. Hem göbeğini hem etrafını mükemmel bir şekilde yapıyordu. Sonra istenmeyen olaylar oldu Hüseyin abinin orada. Dükkanı satmak zorunda kaldı. Ali Hoca aldı kuşları. O da şeker gibi mesela. O da geliyor, gidiyor, biz gidiyoruz yani. Aramızdaki bağı hiçbir türlü koparmadık. Orada izledim bir de. Ondan sonra Gökhan Eroğlu'nda izledim. Bir tane çok güzel bir yatay bir dişisi vardı. O da çok güzel. Ondan sonra Ativa'yı izledim. O da çok güzel. Yani gündemde olan yarısını izledik diyelim yani. Elimizden geldiğince hepsini gidip ziyaret etmek istedik. Elimizden geldiğince biz de onlara misafir ettik. Elimizden geldiğince her şeyi yapmaya çalıştık yani.
Evet. Şimdi Dönek Güvercin camiasına isteklerin yani dileklerini sıralayacak olursak birinci sırada ne gelir?
Hemen söyleyeyim. Dürüst olmaları. En büyük etken yani büyük harflerle dürüstlük. Şimdi şöyle söyleyeyim, hani dediğim gibi bakkal yoğurdumu ekşi demez. Şimdi ben akıllı bir adamım. Ben mesela yerde bir kuşa para vermem. Ama havada göreyim, istediğim gibi ise paranın ucu açık veririm. Hoşuma gitsin yeter ki. Şimdi ama öyle bir şey yok. Bu her sene hani nasıl söyleyeyim boğazlıklar çıkıyor. Birileri birilerine bir kuşlar satıyor. Birileri bir ya bu ticaret. Hani ben ticarete hiçbir türlü karşı değilim. Ama dürüst bir ticaret olması lazım. Verdim kuşu. Şimdi ben görüyorum adama veriyorlar. 300 lira mesela dönen kuş veriyor. Benim istediğim gibi dönsün kuş. Mesela ben veririm. İstediği kadar veririm ben para. 300 lira nasıl vereceksin? Yemin kilosu şimdi kaç para? 8 lira. Nasıl vereceğiz? 300 liraya. Ya bu kuş Yavruluktan bu zamana kadar zaten hep emek.
Peki Çağrı, çok sevdiğim bir kuş olsa 300 değil sana 30 bin lira verseler. Çok sevdiğim bir kuşu verir misin?
Gene vermem. Hocam ben şimdi söyleyeyim. Benim bu güvercinden en büyük sevdiğim kuş, yakışıklı adını verdiğim yavruydu. Benim o kendi yavrumdu. O kuşu mesela bundan 4-5 sene önce beslemeyeceğim dedim kuş. Artık şirin yerde besliyordum. Etrafımızda çok tutakçılar vardı. Mehmet arkadaşımıza sattım. 2,5 lira tek bu kuşu. Sonradan mesela pişmanlık yaşadım. Tekrardan gittim 2,5 verdim. Tekrardan aldım. Şu anda bende olan kuşlar da yarısı Mobilyacı Hüseyin abi çıkma. Yarısı da yakışıklıyla Gökhan Eroğlu'nun bir dişisiyle çıkma.
Evet.
Hani zevk parayla satılmaz. İyi kuşu ben söyleyeyim, iyi kuşu kimse satmak istemez. Hediye verirsin. O ayrı bir şey. Hani senin adına uçar. O çok ayrı bir şey mesela. Ama 300 liraya, 500 liraya iyi kuşu kimse kimseye vermez diye ben düşünüyorum. Yeni alacak arkadaşlara da söylemek istemem şu. Abi usta çok. Usta çok ama bunu yaparken böyle daha sakin.
Evet. Şimdi bu şekilde dükkanı da çekelim dedik. Çağrı, yaptığınız hizmetleri anlatır mısın?
Hocam şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim burada oto yıkama aktif olarak. Ayrıyetten pastacıyla detaylı temizlik, seramik kaplama, far temizliği, motor yıkama. Şu anda da şanslısınız zaten, bir detaylı temizliğimiz var.
Evet. Komple arabanın içine detaylı bir şekilde temizleniyor.
Tabii tabii. İçini komple tavan, taban, koltuk, kapı döşemeleri, bagaj, klima petekleri hepsi aktif olarak temizleniyor.
Tavan, bagaj, koltuklar.
Bir de öyle bir şeyle değil yani, böyle elle falan değil.
Burada
Hepsi profesyonelce makinelerle.
temizlik maddeleriyle yapılıyor.
Tabii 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 hepsi.
Bütün dönekçileri buraya bekleriz.
Bütün dönekçileri bekliyor zaten, aracınıza bir şey yaptırmanın önemi yok. Çayımız çorbamız her zaman var. Her zaman bekleriz yani hocam.
Çok teşekkür ederiz. Buradan da Çağrı arkadaşımla çatısına çıkacağız.
Sağ olun hocam.
Kuşlarını da çekeceğiz şimdi biraz sonra.
Tamam hocam.
Bu videoları hepsiyle birleştirip Dönek Güvercin TV izleyicileriyle paylaşacağız. Evet, görüyorsunuz sevdaya bakın. Çatının üstüne adam platform yaptırmış dönek güvercin beslemek için. Evet. Şöyle gelelim. Dönek güvercinler yine havada.
Kuşların arasında sürpriz çıktı. Evet, bıldırcınlar var. Bıldırcınların ne işi var burada? Çağrı.
Hocam onlar olmazsa olmaz.
Neden?
Kümesteki böcekleri yiyor. Ufak böcek oluştu mu?
<laughs> Evet, böyle bir şeyle ilk kez karşılaştım.
Alıştırdık onları artık.
Evet. Kuşlarla arkadaşlık yapıyorlar yani. Biraz sonra Çağrı arkadaşım kuşları uçurmaya başlayacak.
Gel çıkar orada sen ben sen. O zaman sana da patlat diyor.
Şehir içinde kuşçuluk yapmak zor olmuyor mu?
Zor hocam. İşte zor da hevesimizden de vazgeçemiyoruz.
Yani kuşu yavruluktan anaçlığa doğru uçurmak, ayar etmek.
Çok zor. Ama dediğim gibi etrafta zaten şu anda her tarafı net bir şekilde görebiliyoruz. Bizi tanıyan insanlar da hevesli olduğumuzda bildikleri için bizim kuşumuzu saklamıyorlar. Tabii saklayanlar da var. Para var, hepsinin var.
Ayağında marka var mı kuşların?
Hepsi kendi yavrum zaten. Bunu saklayanlar da var. Bizim böyle hevesli olduğumuzu bilip saklamayan olduğu kadar saklayanlar da var.
Mesaj verelim buradan. Saklamasınlar.
Şimdi şöyle söyleyeyim hocam. Ayağına marka takmışız zaten. En büyük mesaj ayağındaki marka. Hani ne yazmamız lazım ki başka?
Yani tutan kişiler açısından söylüyorum.
Tutan kişinin işte markayı direktmen araması lazım. Benim buraya mesela haftada belki 10 tane iniyor yabancı. Hepsini arıyorum.
Evet.
Marka olmayanları da internete atıyorum. Yani bir şekilde ulaşalım diye. Hani markalı kuşlara daha öncelikli verelim. Herkes arasın yani. Gene belki bu işin belki şeyini yapabilirler. 10 liraya tele götüreceğine benim kuşumu bana getirsinler, ben 50 liraya ben geri alırım. Hani tele satacaklarına amaçları 10 liraya 20 liraysa ben onlara 3-5 katını veririm, alırım yani.
Böyle bir mesaj verelim. Hadi.